Yansın! Sönsün ışıklar! Siz söylüyorsunuz. Ülkemin yansın! Sönsün ışıklar! Yansın! Sönsün ışıklar! Ülkemin, ülkemin üstüne. Çok güzel oldu.
Yardımsever rockçı Haluk Levent. Çalışkan, üretken, samimi, sanatçı ruhlu, hem kalbi hem sesi güzel müzisyen Haluk Levent. Dağlar dağlar geceleri benim için kim ağlar şarkısı ile yürekleri dağlayan adam. Şehir şehir dolaşıp şarkı söyleyen, kimi zaman hasta bir kız çocuğu için sokak sokak dolaşıp şarkı söyleyerek para toplamaya çalışan gönül adamı. Haluk Levent sanatçı kimliğiyle bilindiğinden bu yana her zaman toplumda ihtiyaç sahiplerine yönelik duyarlılık göstermiş ve geniş kitlelere ulaşabilmeyi başarmıştır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da konserler veren Haluk Levent, 1999 depreminin ardından İzmit'te kurulan çadır kentlerde bizzat çalışıp çadırlar kurdu. Depremzedeler yararına konserler verdi. İlk eseri Yollarda albümü Anadolu rock müziğinin ortaya çıktığı 70'lerden sonra ikinci yükseliş dönemidir. Arkadaş albümü Anadolu rock müziğinin müzikal anlamda en başarılı örneklerinden biridir. Gittikçe dijitalleşen bir dünyada duyguların da dijitalleştiğinden dem vuran Haluk Levent, Kamyoncunun Türküsü şarkısıyla Susurluğa gönderme yapmıştır. Türkiye'de en çok konser veren sanatçıların başında gelen Haluk Levent bu konserlerin çok önemli bir kısmından para almamış, konserlerin geliriyle ihtiyacı olan hastalara destek olmuştur. Yardımsever rockçı tanımının yakıştırılması bu sebeptendir. Aynı zamanda çevre sorunlarına karşı duyarlılığıyla ön plana çıkan sanatçı hemen hemen her albümünde çevre bilincini aşılama yolunda şarkılara yer vermiştir.
Yanındayken çok mutlu olduğumuz, çevresinde koşturup durduğumuz, başımızı yaslayıp hayaller kurduğumuz birileri var. Birileri var.
Haluk Levent, Türkiye'deki toplumsal olaylara ve yardıma ihtiyacı olan bireylere yönelik yardım faaliyetleri gerçekleştirmeye devam ediyor. Aynı zamanda bu yardım faaliyetlerini başlatarak daha da geniş kitlelerin harekete geçmesi için çalışmaları medyada duyurmaktadır. Bu bağlamda sadece kendi sayfasında değil, yardımları duyurma ve yardımlaşma amacıyla kurduğu Ahbap platformu aracılığıyla pek çok etkinlik düzenlemekte, yardımı gerçekleştirdikten sonra da onları yalnız bırakmayarak yanlarında olmaktadır. Sanatçı kimliğini yardımlaşmayla birleştirerek yardım konserleri de vermektedir. Derneğin amacı dayanışma, paylaşım ve aidiyet üzerine kurulu bir işbirliği hareketi olarak tanımlanmaktadır. Derneğin çeşitli şehirler ve üniversiteler bazında gönüllü ağları bulunmaktadır. Derneğin gönüllüleri büyük oranda gençlerden oluşmaktadır. Bu bağlamda Ahbap Derneği'nin Haluk Levent'in birbirinden bağımsız olarak gerçekleştirdiği yardımların tek bir çatı altında toplanması, belirli bir düzenin sağlanması ve gönüllülerin bir araya gelerek ağ oluşturmaları amacıyla kurulduğu görülmektedir. Devletin halledeceği konularda toplumun ilk aklına gelen isim Haluk Levent oluyor. Yardım, sağlık, bağış, çevre, çocuk istismarı gibi konularda da bilgilendirme ve harekete geçirmeyi amaçlamaktadır. Maddi durumu yeterli olmayan kişilerin eğitim giderlerini ve eksiklerini karşılamak amacıyla başlatılan bağış ve burs kampanyaları, tekerlekli sandalye veya erzak sağlanması gibi çalışmaların yer aldığı görülmektedir. Bu çalışmaların sonuçlarını da gerek teşekkür metinleri, gerek görseller aracılığıyla yine Twitter hesabından paylaşmaktadır. Gündeme bağlı olarak gerçekleştirdiği Twitter paylaşımlarında da çevre, kadına şiddet, çocuk istismarı, hayvan hakları, madde bağımlılığı gibi farklı konulara da yer vererek toplumsal duyarlılığı arttırmaya veya yardım kampanyası başlatmaya yönelik paylaşımlarda bulunduğu da görülmektedir. Haluk Levent'in paylaştığı içeriklerde samimi bir ton vardır. Ortaya koyduğu kişisel markasında da samimi bir kişilik ortaya çıkar. Toplumsal olarak yardımlaşma, el ele verme, sağlık gibi konularda şaka yapılmaması gerekliliği kültürel bir unsur olup bu duruma sosyal medya hesabına yansıttığı anlaşılmaktadır. Haluk Levent hayranları ile yakınlık kurarak Onları toplumsal sorunlara duyarlı hale getirebilmektedir. Ünlülerin hayranları ile sosyal medya üzerinden kurdukları etkileşim aynı zamanda onların toplumsal sorunlarla da etkileşim kurmalarına yardımcı olabilmektedir. Haluk Levent, Ahbap platformunun sözcüsü gibidir. Kendi çabasıyla kurduğu Ahbap Derneği için duyurular yapmakta, onların yaptıkları yardımları da topluma duyurarak daha fazla gönüllünün katılımı için toplumu etkilemeye çalışmaktadır. Müzikte de kendisini bir yere sabitlemeden yeniliklere, farklılıklara açık olan Haluk Levent, annesinin ölümünün ardından anısına Vasiyet adını koyduğu türkü albümünü çıkarttı. Albümü bütün annelere ithaf etti. Hikayesini de şöyle anlatıyor. Annem hep oğlum niye türkü söylemiyorsun derdi. Anne ben Anadolu rockçısıyım. Sert şarkılar söylemeyi seviyorum derdim. Annemi kaybettim. İçime battı. Onun anısına, onun seveceği bir şey yapmak istedim. Bunun üzerine rockçı adam niye türkü söyler diyerek eleştirilen Haluk Levent, mutlu ediyor beni ya, ötesi var mı? Hayatta bizi mutlu eden şeyleri yapalım diyerek en güzel mesajı topluma iletmiştir. O sadece bir müzisyen değil, bir gönül adamı. Sesini, müziğini, kazandığı parayı iyilik projeleri için kullanan, paraya, sevgiye, ilgiye ihtiyaç duyanlara Ahbap adını verdiği grubuyla yardıma koşan bir dost. Haluk Levent sokakta, sahada, sosyal medyada, her köşede bizimle. Sevgilerle Haluk abi.